Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Ranch Simulator videosuyla karşınızdayız ve güncelleme geldi abi. Temmuz güncellemesi. Güncellemeden neler gelmiş bunları bir gösterelim abi size. Hatta bu videomuzun konusu güncellemeden neler geldi, nasıl yapılıyor her şey. Hepsini tek tek anlatacağım inşallah. Arı işi çok zor. Zorun da zoru. Bayağı zor. İmkansıza yakın bir zor. Öyle bir zor, şöyle söylemesi. Tabi fazla korkmayın. O kadar da çok zor değil ama zor. Biraz vakit harcamanız gerekiyor. Hani böyle paraya basayım da ben alayım diyebileceğiniz bir şey değil arı. Şimdi abi öncelikle hoş geldiniz. Bir video like atıp abone olursanız çok sevinirim. Arabadan inelim. Öncelikle T'de inşaat bölümünde tapta gördüğünüz gibi arı yeri ve arı balını alma yeri var. Şundan arı balını alabiliyoruz. Bu şekilde yere yapılan bir şey bu. Niye yapmadı bunu? Bu şekilde bak. Yüksek gözüküyor niyeyse. Bu şekilde yapılıyor işte, kapağını açıyorsunuz, içine petek koyuyorsunuz. Onları göstereceğiz arı bölümünde. Tabii şu anki konumuz değil o. Bu da arı koyuyorsunuz. İçine işte arılar peteği de getiriyorsunuz. Burada başka bir gelen bir şey yok. Daha başka şunlar var. Erkek dişi keçimiz var. İki renk çeşidi var tabii. Burada başka nerede o? Barel var. Arıların ballarını, bu az önceki ilk gösterdiğim kutu yok mu? Arı balını süzüyorsunuz dediğim. Oradan süzdüğünüzü bunu onun altına koyuyorsunuz. Arının balını süzüyorsunuz. Bu arıları toplamak için file ve arıların bal yaptığı ismini de unuttum ben bunu. Küfür değil de çıta diyor işte biz ona çıta. Bu da smoke, arıları toplarken tabi smoke gerekiyor yoksa sokuyorlar size. Gelenlerden birisi bu. Markete daha doğrusu gelenler. Şimdi araçlara bakacağız, araç yok gelen. Bir sonraki güncellemeyi soracak olursanız bir sonraki güncelleme 2 ay sonra, yani Temmuz, Ağustos, Eylül'de geliyor. Eylül sonunda. 2 ay var yani tam olarak. Biliyorsunuz yeni şeyimiz, yeni bir challenge'ım bu. Kaç tane hayvan öldüreceğim. Bayağı bir öldürdüm çünkü. Saçlarım bayağı bozulmuş lan. Oo. Kulaklık dak çıkar dak çıkar geçiyor içimizden. Burada değişik bir şey yok Burger King'de. Banka kredi sistemi geldi. Geliyorsunuz abi buraya. Kapımız açılıyor. Merhaba abla diyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz abi E'ye. 2500 1000 500 250 arası kredimiz var. Tek kredi diyorsunuz. 3000 paramız oldu gördüğünüz gibi. Kredi çekmiş olduk. Bu da kredimiz 30 duration 30 taksit yapıyormuş. %25 Anladınız son işi. Yani kaç para ödüyoruz abi geri olarak? Onu da hesaplayalım bari bir. Daha günlük 86 mı ödüyoruz? Çarpı 30 diyelim. 2580. He. 80 dolar faiz varmış. Aslında hiçbir şey değil değil mi? Bence de hiçbir şey değil. Azmış. Tamam. Şimdi buna baktık. Şimdi bir de hırdavatçı kaldı. Hırdavatçıda da gelenler var. Gelmişken oraya bakalım. Hırdavatçıda ise yakıt tankı ve animal tree yani hayvan römorku geldi. Çiftlikte vardı. Onu gösteririm birazdan. Kaç tane alıyor bilmiyorum. Bunun limitini. Bunu da bilmiyorum ne kadar tonaj aldığını. Param şu an o fazla olmadığı için bunu almayacağım. Başka herhangi bir şey yok. İşte burada da var. Olay bu. Gelenler bunlar. Tabi arı olay biraz detaylı. Hani öyle 3 dakikalık 5 dakikalık bir konu değil arılarınkisi. Bayağı bir uğraştırıyor anlayacağınız. Büyük ihtimal arı işini çoğu kişi yapamayacaktı. Ben de yapmadım. Yayında oynadık hatta. Ağaçların altına falan <laughs> şey koyduk. Petek koyduk. Arı gelsin diye gelmedi. Bunu yapmamız gerekiyormuş bizzat kendimizin. Hani arıları ne yapmadı? Ha keçi geldi lan, keçi söyledim geç. Keçi yavrusu büyük ihtimal vardır ama doğurmadı daha. Aldık bakalım yavrular mı yavrulamaz mı onu bilmiyoruz. Deneyeceğiz artık abi. Aa dur, hayvan römorkunu gösterecektim ya. Gerçi bunu bilmeye gerek yok. İstediğiniz araca takılıyor ve 4 lastik var, başka yok. Bu şekilde kapağı da açılabiliyor. Hayvan direkt buradan bindirmenize hiç gerek yok. Yanına yaklaştığınız zaman E'ye bastığınızda otomatik olarak biniyor. Bunun zıplatı var mı? Maşallah. Şimdi keçiden neler yapabiliyoruz? Keçi de aynı şekilde abi inek gibi peynir meynir yapılıyor. Hatta şu gördüğünüz renkten ikisi de aynı olabilir ama aynı değil. Buna bir kutu lazım aslında ama kutu da yok. Neyse geçelim. Şimdi belli olur markete gittiğimizde. Şimdi koyalım buna. Bu inek yani daha koyu renkli olanı keçi mi oluyor? Öyle bir şey oluyor herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Daha ikisi farklı gördüğünüz gibi. Daha koyu olan inek mi oluyordu lan? Unuttum vallahi. Gidelim bakalım hangisi aynı para ediyor mu etmiyor mu onu da öğrenelim de. Müzik geliyor lan kulağıma.
Radyo açılmış. At buraya abi. Tamam. Süt, peynir, mavi küf, tavuk küfte. Tamam. Mavi küf bizde yok. Şimdi abi bak. Goat cheese 50, Cow cheese 60. He, keçi peyniri daha ucuzmuş. Bunu anladığımız kadarıyla 50 dolar ediyormuş. Goat cheese gözükmüyor daha bu arada resimde. Onu büyük ihtimal yakın zamanda güncelleme gelir. Daha Türkçesi de eklenmedi. Yakın zamanda büyük ihtimal onlar eklenir. Şeyleri korlar. Türkçelerini korlar. Şu an Türkçe değil. %80, %90'ı. Başka ne geldi diye bakıyorum da düşünüyorum ben. Hatta şey yapayım bir de ya ben tam olarak çeviriden nelerin olduğunu bir de söyleyeyim. Şöyle ekrana koysam gözükmüyor yine. Keçi sütü için keçi peyniri ve küf. Arılar. Arılar sakinleştirmek için duman kullanın diyor. Arı çerçeveleri ağaçtan toplayın diyor. Ahşap arı kovanı bal kitabını oluştururken diyor, tap tuşundan arı kovanı oluşturulabiliyor, onu söylüyor. Fıçı arıdan bal toplamak için, hayvan taşıma römorkü, banka kredisi, yakıt taşıma römorkü, gün sayıcı var bu arada oyunda. Bu kadar. Para limiti bu arada 10 milyonmuş. At çarpışmaları ayarlanmış. Yani ufak tefek şeyler var bir de düzenlemeler. Gün sayıcı da bu şekilde görünüyor. Day 5. 5. günüm bu arada. Onu gösteriyor. Evet, videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.